Fikir Turu'nun yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş tarihli Louvre şoku, Bir müze yedi dakikada nasıl soyulur başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Penelope Jackson, özetleyerek çeviren Mustafa Alkan. Akıllıca planlanmış bir operasyondu. Sarı iş yelekleri giymiş dört adam on dokuz Ekim sabahı saat sıfır dokuz otuzda açık kasalı bir kamyonla Paris'in kalbindeki Louvre Müzesi'ne geldi. Hızla işe koyulan adamlar uzatılabilir bir merdiveni ikinci kata çıkardılar. Merdivene tırmanarak bir pencereyi kırdılar, Apollon Galerisi'ne girdiler ve elektrikli aletler kullanarak dokuz adet değerli eseri aldılar. Çalınan nesneler, daha önce Napolyon üçüncü'nün eşi ve sanat patronu İmparatoriçe Eugenie'ye ait olan Fransa'nın kraliyet mücevherleriydi. Kaçarken çaldıklarının en değerlisi olan İmparatoriçe tacını düşürdüler. Geldikleri pencereden kaçıp motosikletlere bindiler ve izlerini yok ettiler. Dünyanın en büyük müzelerinden biri olan Louvre bir kez daha soyuldu. Soygunun basitliği ve çabukluğu, her şey yedi dakikada olup bitti, herkesi şaşkına çevirdi. İleri teknolojik güvenlik çağında bu kadar basit bir soygun akıl alır gibi değildi. Hem de Louvre gibi bir yerde. Zira Louvre koleksiyonunda yaklaşık yarım milyon eser barındırıyor, bunlardan yaklaşık otuz bini sergileniyor ve yılda ortalama sekiz milyon ziyaretçi ağırlıyor. Bu, her ölçekte büyük bir rakam ve gözetim altında tutulması gereken çok sayıda insan ve nesne anlamına geliyor. Soygunun olduğu pazar günleri ise özellikle yoğun geçiyor. Gizem zamanla çözülecek ama Louvre Müzesi'ndeki son hırsızlık vakası ne ilk ve belli ki son olacak. Tarih, çarpıcı mücevher ve sanat eseri hırsızlıklarının hikayeleriyle dolu. Louvre hırsızların baş tacı konumunda. Avustralya'nın Charles Sturt Üniversitesi'nden Toplumsal ve Sanatsal Çalışmalar Fakültesi öğretim üyesi Penelope Jackson, tarihteki büyük müze hırsızlıklarının izini sürdü. Jackson'ın The Conversation'da yayımlanan makalesinden bölümler aktarıyoruz. Louvre hırsızları belli ki profesyonel ve işlerini iyi yapıyorlar. Ama asıl zorluk soygun sonrası başlıyor. Paha biçilmez mücevherlerle ne yapacaklar? Çok büyük ve gösterişli oldukları için onları fark edilmeden takamazlar. Resimleri internetin her yerinde olduğu için yasal olarak satamazlar. Hırsızların bakış açısından en iyi senaryo, mücevherleri parçalayıp değerli metalleri eritmek ve taşları ayrı ayrı satmaktır.
Suçluların motosikletlerle olay yerinden kaçarken yanlarına aldıkları ve daha sonra düşürdükleri İmparatoriçe Eugenie'nin tacı, sekiz altın kartal, bin üç yüz elli dört parlak kesim, bin yüz otuz altı gül kesim elmas ve elli altı zümrütten oluşuyordu. Kısacası bu, satılmaya çalışılacak önemli miktarda mücevher anlamına geliyor. Zamanlama her şeydir. Louvre için herhangi bir soygun büyük bir darbedir. Bu hem elektronik hem de insan kaynaklı güvenliği sorgulamaya neden olur. Beş güvenlik görevlisi ziyaretçileri korumak için harekete geçti ve alarmlar çaldı, ancak soygun yedi dakika içinde tamamlandı. Soygunlarda zamanlama çok önemlidir. iki bin on dokuzda sanatçı Maurizio Cattelan'ın Amerika iki bin on altı adlı on sekiz ayar altın tuvaleti İngiltere'deki Blenheim Sarayı'ndan çalındı. Hırsızlık beş buçuk dakika içinde gerçekleşti. doksan sekiz kilogram ağırlığındaki tuvalet tamamen kullanılır durumdaydı. Diğer bir deyişle tuvaleti çalan ve daha sonra yakalanarak hapse atılan iki adam hızlı ve verimli bir şekilde çalıştı. Hırsızlık sırasında altın külçe olarak değeri dört milyon dolar olarak tahmin ediliyordu. Van Gogh'un Nuenen'de Baharda Papaz Evi Bahçesi bin sekiz yüz seksen dört adlı tablosu iki bin yirmide Covid nedeniyle kapalı olduğu sırada Hollanda'daki Singer Laren Müzesi'nden çalındı. Hollandalı sanat dedektifi Arthur Brand'ın soruşturması sonucunda eser iki bin yirmi üçün sonlarında bulundu. iki bin on yedi yılında Auckland Uluslararası Sanat Merkezi'nden iki Gottfried Lindauer tablosunun çalınması sadece birkaç dakika sürdü. Hırsızlar beş yüz yetmiş beş bin dolar değerindeki tabloların sergilendiği müzayede evinin ön camını kırarak içeri girdiler. Portreler beş yıl sonra bir aracı vasıtasıyla küçük hasarlarla geri alındı. Her zaman şanslı olunmuyor. Victoria Ulusal Galerisi'nin Picasso tablosu Ağlayan Kadın, Weeping Woman, bin dokuz yüz otuz yedi. bin dokuz yüz seksen altı yılında Avustralya Kültür Teröristleri adlı bir grup tarafından çalındı, ancak iki gün sonra kaybolduğu fark edildi. İki haftadan biraz fazla bir süre sonra tekrar ele geçirilen tablo, galeri çalışanlarının Spencer Street tren istasyonundaki bir dolapta bulması için bırakılmıştı. Hırsızlığın ardındaki motivasyon, Victoria sanatçılarına verilen mali desteğin yetersizliğini vurgulamaktı. Ancak hırsızların gerçek kimlikleri hala bir sır olarak kalıyor. bin dokuz yüz seksen altı yılında Batı Avustralya'nın New Norcia kentindeki Benediktin Manastırı'nın galerisinden dini konulu yirmi altı tablo çalındı. Hırsızlar kötü planlamacılardı. Üç adam, çalınan tabloların bir Ford Falcon otomobile sığmayacağını hesaba katmamışlardı. Tablolar çerçevelerinden kesilmiş, görünüşte parçalanmıştı. Bir tanesi tamamen tahrip edilmişti. Hırsızlar yakalandı ve suçlandı.
Hırsızın bir sonraki hedefi neresi olacak? Soygunlardan ele geçirilen nesnelerin geri kazanılma oranı düşüktür. Bu oranı sayısal olarak ifade etmek zordur. Ancak bazılarına göre dünya çapında geri kazanılan sanat eserlerinin oranı yüzde on kadar düşük olabilir. Tabloların satılması daha zordur çünkü fiziksel görünümlerini tanınmayacak kadar değiştirmek mümkün değildir. Ancak altın tuvalet veya mücevherler gibi nesnelerde değerli malzemeler ve taşlar başka amaçlarla kullanılabilir. Napolyon'un mücevherlerinin yeniden ele geçirilip geçirilemeyeceğini zaman gösterecek. Asla asla demeyin. Louvre Müzesi'nin şüphesiz en önemli eseri olan Mona Lisa, bin beş yüz üç, bin dokuz yüz on birde çalındı ve iki yıl sonra geri alındı. Hırsız Vincenzo Peruggia, Louvre Müzesi'nde çalışan İtalyan bir tamirciydi ve tabloyu satmaya çalışırken yakalandı. Müze koleksiyonlarını korumanın zorluğu, Louvre'da meydana gelen bu son hırsızlık, kamu koleksiyonlarındaki nesnelerin savunmasızlığını ortaya koymaktadır. İronik olan ise bu nesnelerin genellikle güvenli bir şekilde saklanması için bu tür kurumlara bağışlanmış olmasıdır. Bu eserleri koruyanlara genellikle asgari ücret ödenir. Oysa üzerlerinde çok büyük bir sorumluluk vardır. Bütçe kesintileri yapıldığında genellikle güvenlik personeli azaltılır. Pazar günü hırsızlar neyi ve neden çaldıklarını gayet iyi biliyorlardı. Onların motivasyonlarını bilmiyoruz. Çalınan mücevherlerin Fransa tarihinin bir parçası olduğunu ve yeri doldurulamaz olduğunu biliyoruz. Bu hırsızlık, ziyaretçilerin bu mücevherlerin güzelliğini ve işçiliğini tek tek ve Fransa tarihinin bağlamında toplu olarak deneyimlemelerini engelliyor. Yine de insan, Fransızların başkalarına ait sanat eserlerine duyduğu sahiplenme merakını düşünmeden edemiyor. Belki de bu bir dejavü vakası olabilir. Penelope Jackson'ın The Conversation'da yayınlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan metinlerin orijinaline fikirturu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.